Bu anne bizi kelimelerle ifade edemeyeceğimiz bir davada suçlanıyor ve siz de kelimelerle ifade edemeyebilirsiniz. Eski ev sahibi onu evden tahliye ettikten sonra evin içinde sadece bir değil, bildirildiğine göre toplam üç ölü bebek buldu. V T A'ye göre bu videoda bunun nasıl olabileceği ve bu annenin şimdi cinayetle suçlanırken soruşturmacılara ne söylediği hakkında birçok sorumuz var. Olayın peşindeyiz. Sunan Law and Crime. Ben Chris Stewart. Pittsburgh dışında bir kadının suçlandığı suçla birinin nasıl suçlanabileceği bizim aklımızın ötesinde. Bunu anlamak zor fakat kadının bir anne olması olayı daha da şoke edici kılıyor. Şimdi bu son derece rahatsız edici hikayede şu ana kadar öğrendiklerimizi gözden geçirelim. Şüpheli Jessica Mothy, otuz sekiz yaşında, işte eşi Yakup Mothy ile bir fotoğrafı. Görünüşe göre ikisi iki bin on yedide Facebook'taki fotoğraflara bakılırsa evlenmiş. Ayrıca sosyal medyada Jessica'nın iki erkek çocuğun annesi olduğu görülüyor. Pennsylvania cezaevi kayıtlarına göre Jacob Mothy şu anda hapiste. Görünüşe göre bu yılın Ocak ayında cezasını çekmeye başlamış. Birazdan onun sabıka kaydı ile ilgili bulduklarımı ve bunların eşinin şu an suçlandığı olaya nasıl etkisi olabileceğini anlatacağım. V T A E'ye göre Yakup hapse girdikten sonra Jessica gerçekten tek başına bir anne oldu. Bu iki oğlanı o büyütüyordu. Jessica, Pensilvanya'da nüfusu dört yüzden az olan Cadogan kasabasında, Pittsburgh'un otuz yedi mil kuzeydoğusundaki bu eve taşındı. Söylenene göre yakınlardaki bir İtalyan restoranında haftada elli saat çalışıyordu ama yine de geçimini sağlayamıyordu. Ev sahibi on dört Ağustos'ta Mothy'nin tahliye edildiği bu videoyu V T A E'ye verdi. Arkasında domuz ahırı gibi kıyafetler, terk edilmiş kediler ve mobilyalar bıraktı. Sonra ev sahibi kimsenin hazırlıklı olamayacağı bir şey buldu. Ayrıca bir dolapta plastik bir torbaya sarılmış ölü bir bebek bulduğunu da söylüyor. Ev sahibi daha sonra polisi aradı. Soruşturmacılar bu evi aradı ve polisin söylediğine göre evin tavan arasında saklanmış iki ölü bebek daha buldular. Şimdi Mothy'nin soruşturmacılara ne söylediğine dair mahkeme kayıtlarını kendimiz görmek için talep ettik. Ancak yerel medyaya göre evde ölü bulunan üç bebeğin de doğumunu kendisinin yaptığını kabul etti. Ayrıca onları plastikle sardığını ve cesetlerini sakladığını da itiraf etti. K D K televizyon söylemesi zor bazı detayları bildiriyor. Ancak bu hikayede bunların önemli olduğunu düşünüyorum. Tekrar ediyorum, sizi uyarıyorum çünkü Mothy'nin iddiaya göre bir yıl önce tuvalette bebeklerden birini doğurduğunu yetkililere söylediği belirtiliyor.
İddiaya göre bebeğin ses çıkardığını duymuş. Yani çocuk ses çıkarmayı bırakana kadar onu bir battaniyeye sarmış. Sonra da o çocuğu bir dolaba koymuş. Görünüşe göre ev sahibi evi temizlerken karşılaştığı çocuk buydu. Pensilvanya Eyalet Polisi bu davada Mothy'nin cinayet ve ceset istismarıyla suçlandığını belirtmek dışında fazla bilgi vermedi. Açıklamalarında bu soruşturmada yerel polis ve adli tabiple birlikte çalıştıklarını belirtiyorlar. Yani bu davada daha fazla suçlama görebiliriz. Otopsi tamamlandıktan sonra yerel savcı henüz dava hakkında yorum yapmadı. Şimdi Mothy'nin kocası Yakup'a gelince onun sabıka kaydıyla ilgili bildiklerimiz şunlar. Şu anda Batı Pensilvanya'da bir hapishanede cezasını çekiyor. Kaydına göre cezası bu yılın Ocak ayında başlamış. Ve iki bin yirmi üç yılına ait bu makaleyi buldum. Yerel gazete The Leader Times'ta Jacob Mothy'den bahsediyor. Makalede Mothy'nin iki bin yirmi üç yılında çocukların refahını tehlikeye atmakta dahil olmak üzere beş suçlamayla üçüncü derece bir ağır suçla tutuklandığı yazıyor. Gazeteye göre çocukların refahını tehlikeye atmak, alkollü araç kullanmak, genel bozulma, gözetimsiz araca veya mülke zarar vermek ve ehliyeti askıya alınmışken araç kullanmak suçlarından yargılanıyordu. Bu, o suçu ikinci kez işliyordu. Tüm bunlar Haziran iki bin yirmi üçte Pennsylvania, South Buffalo Township'te polisin Jacob'u arabada iki küçük çocuk varken alkollü araç kullandığı gerekçesiyle tutuklamasına dayanıyor. Bu çocukların başta gösterdiğim iki erkek çocuk olduğunu düşünüyoruz. İddiaya göre yerel postanede garaja geri geri çarptı ve makaleye göre pijamalarıylaydı. İddiaya göre sarhoş olduğu için zor ayakta duruyordu. Gazeteye göre Mothy eşini işe götürdü ve iki çocuğunu T-ball maçına götürüyordu. Jacob'un hapse girme nedeni bu dava mı bilinmiyor. Tutuklandı ve ciddi suçlamalarla karşı karşıya. Jessica Mothy'nin komşuları üç bebek evinde ölü bulunduğunda K D K A'ya altı ve sekiz yaşındaki iki oğlunun bu mahallede birçok komşu tarafından gözetildiğini, ortada pek bir düzen olmadığını söyledi. Bir komşusu Mothy'nin hamile olduğunu bilmediğini söyledi. Başka bir komşu Mothy'nin oğullarının annelerinden neredeyse hiç destek almadığını belirtti. On the Case'in bu bölümüne dönmeden önce bir dakikanızı ayırıp önemli bir sponsordan bahsetmemiz gerekiyor. Burada Law and Crime'da bizi gerçekten meşgul ediyorlar. Bu yüzden gün boyunca enerjimi yüksek tutmak için kendimi beslemem gerekiyor. Ancak dışarıda satılan birçok atıştırmalık takviye ve bar, yanıltıcı etiketler ve karmaşık içeriklerle kafa karıştırıcı olabiliyor. Bu yüzden yeni sponsorumuz ekibi ve yaptıklarını gerçekten çok seviyorum. Çünkü temiz beslenmeyi ön planda tutuyorlar ve her şeyden önce yiyeceğe önem veriyorlar. Şeffaf tedarik, üçüncü taraf testleri ve içinde toksin veya dolgu maddesi bulunmuyor.
Prime Bar sıradan protein barı değil. Bu bar otla beslenen sığır etinden yapılıyor ve tatlı bir lezzete sahip. Zararlı şuruplar ve tohum yağları yerine ekip gerçek işlevsel içeriklerle, örneğin yirmi gram otlakta yetişmiş proteinle üretiliyor. Ayrıca ona gerçekten tatlı bir lezzet veren hurma ve bal da var. Ben de gerçekten tatlıya ihtiyaç duyduğumda elimin altında bir kutu bulunduruyorum. Siz de aynısını equipfoods nokta com slash on the case adresinden yapabilirsiniz. Bu barların temizliği ve lezzeti sizi etkileyecek. Aileniz için vazgeçilmez olacaklar. Equip benim izleyicilerime harika bir teklif sunuyor. equipfoods nokta com slash adresine gidebilir veya buradaki bağlantıya tıklayabilirsiniz. Promosyon kodumla ilk siparişte yüzde yirmi, ilk abonelikte yüzde otuz beş indirim kazanabilirsiniz. Equip'e en iyi barı ürettikleri ve işbirliği için teşekkür ederiz. Şu anda bu iddia edilen suçun motivasyonu ne olurdu belli değil. Yine şu anda çok fazla soru var. Rahatsız edici bazı detaylar var. Daha fazlasını öğrenmek için çalışıyoruz.
Yapılıyor. Bu da yine daha fazla suçlamanın gelebileceği anlamına geliyor.
Batı Pensilvanya'dan eski savcı ve ceza avukatı Matt Mangino şimdi bizimle bu konuyu konuşacak. Sizi Law and Crime'da ağırlamak her zaman harika. Burada konuştuğumuz davanın çok zor olduğunu biliyorum. Bu evin içinde bulunanlarla ilgili birçok zor detay var. Bu davada dört savcı görev alıyor. Şüphelileri şu anda hapiste. Bildirildiğine göre en azından evinde doğurduğu bir çocuğun öldürülmesiyle ilgili bir cinayeti itiraf ettiğini söyledi. Yaklaşık bir yıl önce tuvaletteyken doğum yaptığını belirtti. Bu davayı ilerletmek için başka neye ihtiyacınız var?
Otopsi yapılacak ve otopsiden bebeğin canlı doğup doğmadığını anlayabileceksiniz. Onun ifadelerine göre çocuk hayattaydı, hareket ediyor ve bazı sesler çıkarıyordu. Sonra çocuğu tuvaletten alıp bir havluya sardı ve bebek hareket etmeyi bırakana kadar böyle tuttu. Yani biliyorsun, bebeğin akciğerlerinde tuvalette bulunmasından dolayı su olup olmadığını ya da gerçekten canlı doğduğuna dair başka bir belirti olup olmadığını görmek için sabırsızlanıyorum, tıpkı onun ifadesinde söylediği gibi. Ve bu önemli çünkü biliyorsun bu durumu bir cesede kötü muameleden ya da bir tür düşükten cinayete çeviriyor. Ve bu bebeğin ne kadar yaşadığı önemli değil, bebeğin canlı doğmuş olması ve onun hiçbir şey yapmaması ya da aslında çocuğun ölümüne sebep olması, biliyorsun bu cinayettir.
Ve biliyorum ki çünkü bu evde tavan arasında ölü bulunan iki bebek daha vardı. Bazı açıklamalardan cesedin kutuda bulunmasıyla benzer bir durum olduğu anlaşılıyor. Süreç nedir? Çünkü şu anda sadece bir cinayetle suçlanmış gibi görünüyor ve bu da itiraf ettiği bebekle ilgiliydi. Süreçte bir sonraki adımlar nasıl olur? Bu iki diğer bebeğe ne olduğunu ve bununla ilgili hangi suçlamalarla karşılaşabileceğini nasıl belirleyecekler?
Öncelikle mesele şu ki bulunan diğer iki bebek cesedinin ne kadar çürümüş olduğu ve otopsiyle ölüm nedeni ve şekli belirlenip belirlenemeyeceği olurdu. Ve biliyorsunuz bu onların yeteneklerini sınırlayabilir. Yine bu durum onun kiraladığı evin tavan arasında kutularda bulunan diğer iki bebek cesediyle ilgili yaptığı açıklamalara bağlı olurdu. Biliyorsun ama Chris, ne yazık ki bu kulağa geldiği kadar alışılmadık bir durum değil. Bu korkunç bir şey. Bir evde üç bebek cesedi bulunduğunu duymak dehşet verici. Ama biliyorsun neonatist bir annenin çocuğunu doğduktan sonraki yirmi dört saat içinde öldürmesidir. Genellikle insanlar hamileliklerini gizlemeye çalıştıklarında bunu görürüz. Hamileliğini gizlemiş ve bununla başa çıkmak istemeyen gençler annelik ve ailelerine ya da başkalarına açıklanmakla ilgili ortaya çıkan sorunlarla uğraşmak istemezler. Ama burada durumun böyle olmadığı anlaşılıyor.
Bu iyi bir nokta çünkü kısa süre önce yirmi bir yaşındaki Laken Snelling'in davasını ele aldık. Kendisi Kentucky Üniversitesi'nde öğrenci ya da eski bir öğrenciydi ve kampüs dışındaki dairesinde bir bebek cesedi bulunuyor. İddiaya göre o bebeği dünyaya getirdiğini itiraf etmiş. Yani burada ele aldığımız konuyla bazı benzerlikleri olan bir dava ama aynı zamanda biliyorsun o zaten bir anneydi. Batı Pensilvanya'daki anne de öyle ve onun da iki küçük oğlu var. Kocası hapiste. Bu yüzden nasıl olacağı merak ediliyor. Bunun nasıl mümkün olacağı sorgulanıyor çünkü onun o evde bu kadar uzun yaşadığına inanmıyorum. Ve savcılık tarafındaki tecrübene göre, yani bu tür vakalarda insanlar nasıl gözden kaçabiliyor? Mesela bir komşunun onun hamile olduğuna dair hiçbir fikri olmadığını söylediği aktarılmış. Yani ikiz mi yoksa üç yüz müydü bilmiyorum ama bu kadar çok doğumu gizlemek gerçekten çok alışılmadık görünüyor.
Evet, doğru Chris ve az önce de belirttiğim gibi özellikle e, hamileliğini gizlemeye çalışan genç annelerde ve ardından doğumu da gizlemeye çalışanlarda bu tür durumları görüyoruz. Biliyorsun bu otuz dokuz yaşında bir kadın, iki çocuğu var ve görünüşe göre en az üç ölü bebeği daha doğurmuş. Ve görebiliyorum, bunun detaylarını bilmiyorum ama eğer kocası hapisteyse ve o hamileyse belli ki bunu hapisteki kocasından gizlemek isteyecektir. Yani orada bir tür motivasyon görüyorsun. Çünkü o koşullarda ortaya çıkmak istemezsin. Ama bir de izolasyon meselesi var. Onun iki çocuğu var, kocası hapiste. Bu hamilelikte ona yardım edecek, başvurabileceği kimse yok. Ve bunu ailesine bir çocuk daha getirmeye alternatif olarak görüyor. Yani bunların hepsi birer tahmin ama bildiğimiz şey şu ki ona göre bu bebek canlı doğmuş ve şimdi ölü ve kendi ifadelerine göre bundan sorumlu.
Ve otopsiler ki şu anda yapıldıklarını biliyorum, gerçekten bu davanın nasıl ilerleyeceğini gösterecek bir an olacak. O birçok açıdan cinayeti itiraf etti. Ve eğer söyledikleri doğruysa tam olarak söylediği şey buydu çünkü bebek sesler çıkarıyordu. Bebeği havluya sardı, bebek susana kadar bekledi. Bu bir cinayettir. Eğer onun avukatıysanız ve onu savunmanız gerekiyorsa sadece ciddi suçlarla suçlanan değil, aynı zamanda aleyhinde çok güçlü delillerin olacağı anlaşılan bir kadın için en iyi savunmayı nasıl yaparsınız?
Evet, yani Pensilvanya'da genel bir cinayetle yargılanıyor. Bu birinci derece cinayetten başlayıp tüm olasılıkları kapsıyor biliyorsunuz. İstem dışı ya da isteyerek adam öldürmeye kadar. Yani şu anda bu konu gerçekten tamamen açık. Sadece bu genel cinayet suçlamasına dayanıyor. Yani onun ruh sağlığına bakacağım. Biliyorsun eğer onu savunuyor olsaydım özellikle ruh sağlığının durumunu belirlemek için bazı değerlendirmeler yapılmasını isterdim. Toplumda destek alıyor muydu? Gerekirse ruh sağlığı için ilaç alıyor muydu? Biliyor musunuz, iki çocuğu olması, çalışması ve kocasının hapiste olması gibi tüm bu durumlar yüzünden izole olmuş muydu?
Onu durumunun umutsuz olduğunu ve başka bir seçeneği olmadığını düşündüğü bir pozisyona mı sokmuştu? Bu mutlaka onun sorumluluğunu ortadan kaldırmaz. Ancak birinci derece cinayetle yargılanan birinin sorumluluğunu üçüncü derece ya da hatta taksirle adam öldürme suçuyla karşılaştırıldığında hafifletebilir. Bu yüzden gerçekten ona, onun sağlığına, ruh haline, varsa akıl hastalığına ve tüm bu senaryonun hayatını nasıl etkilediğine odaklanırdım.
Başka bir şey daha okudum. Bir komşusu onun mahalledeki İtalyan restoranında haftada elli saat çalıştığını söylemiş. Ve bu, biliyorsun, insanların genellikle dokuzdan beşe yaptığı haftalık kırk saatten çok daha fazla bir süre. Yani savunmanın şöyle bir argüman sunabileceğini görebiliyorum. Bu, boyundan büyük işlere kalkışmış bir kadındı. Ama yine de evinizde üç bebek cesedi varsa ve evin içinden çekilen fotoğraflarda oldukça zor koşulları gösteriyorsa, diyelim ki bu argüman jürinin duygularına dokundu ve etkiledi. Peki bu durumda birinci derece cinayetle ömür boyu hapis arasındaki fark ne olurdu? Onun için en iyi sonuç ne olabilir?
Şey, en iyi olası sonuç şu olurdu. Daha hafif bir suç, dediğim gibi Pensilvanya'da kasıtlı öldürmeye karşılık gelen üçüncü derece cinayet olurdu. Adam öldürme ise dikkatsizce umursamamak demektir. Başkasının iyiliğini önemsememek demektir. Bunlar burada seçenekler olurdu. Bence onun için işi biraz karmaşıklaştıran şey bunun en az üç kez yaşanmış olması ve bu yüzden bu durumda sana gerçekten zarar verebilecek bir durumda olduğun için panik halinde duygusal bir ruh haline girebilirsin. Kocan öğreniyor. O hapiste artık üç çocuğunla ilgileniyorsun ve hala haftada elli saat çalışıyorsun. Ama ama yıllar boyunca aynı türden bir panik yaşayamazsın. Bu neredeyse onun için bir çalışma şekli haline geldi. Yakından bakarsan bak hamile kalıyorsun, hiç bakım görmüyorsun. E, çocuğu evde doğuruyorsun, çocuğu bir torbaya koyuyorsun ve sözlerin orada bitiyor. Bu onun ruh sağlığı sorununu biraz daha zorlaştıracak.
Ve evin içindeki koşullara bakıyorsun. Görünüşe göre evde birkaç terk edilmiş kedi vardı. Ev sahibi için ana endişe buydu. Sanırım kilitleri değiştirmeye geldiğinde de en çok buna takılmıştı. Mülkte geride bırakılmış mobilyalar var. Kadın burayı aniden terk etmiş gibi görünüyor. Sonra bir şeyin kokusunu almaya başlıyor ve bunu konuşmak gerçekten zor. Sonra bu çantayı buluyor ve içinde kimsenin görmeye hazır olmayacağı bir şey çıkıyor.
Evden ayrılırken altı ve sekiz yaşında iki çocuğun da o koşullarda yaşadığını bilerek gitmesinin bu davayı nasıl etkileyebileceğini, özellikle bebeklerle ilgili olası bir cinayet davasının nasıl ilerleyeceğini etkiler mi?
Bunun doğrudan davranışıyla bağlantılı olup olmadığını bilmiyorum ama en azından savcılar davalarını hazırlarken bu durum delil olarak mahkemeye sunulacak ve onlar da bunun belki de etrafındaki insanları umursamayan, kendini umursamayan, doğmuş olan kendi çocuklarını umursamayan, duyarsız, hissiz ve mutsuz birinin davranışı olduğunu görecekler. Bu çocuklar doğduktan sonra kasıtlı olarak bu hayatları sonlandıracak kadar. Savcıların bu ortamın tamamını sanığı bu davada nasıl göstermek için kullanacaklarını görmek için sabırsızlanıyorum.
Çoğu zaman bazı çok zor hikayelerde birinin bu suçları işlediği iddia edildiğinde hangi ruh halinde olduğu hakkında konuşuruz. Bir delilik savunmasına gelince, diyelim ki bir savunma avukatı Pensilvanya'da onunla bu yöne gitmek istiyor. Etkili olması için neyi kanıtlamaları lazım?
Pennsylvania'da çoğu eyalette olduğu gibi doğruyla yanlışı ayırt edemeyecek bir durumda olmanız gerekir. Yani aslında bir akıl hastalığı savunmasında gelip diyorsunuz ki polis geliyor, komşunu vurdun. Evet, komşumu vurdum. Neden? Çünkü o bir uzaylı ve dünyayı ele geçirmeye çalışıyor. Silahı doğrultup tetiği çektiklerini inkar etmiyorlar ama sadece bunun farkında değiller ve bunun ne anlama geldiğini kavrayamıyorlar. Bu kişinin uzaydan gelen bir uzaylı olmadığını, e, yaptıkları Amerika Birleşik Devletleri'ni veya dünyayı korumak değildi. Bu yüzden durum daha da zorlaşıyor. Bu yüzden birini doğruyla yanlışı ayırt edemiyormuş gibi göstermek çok zordur. Bu davaya uygulanabilecek bir örnek vereyim. Diyelim ki o kadar ciddi bir akıl sağlığı problemi yaşıyor ki çocuğu doğuruyor ve çocuğu tuvalette bırakıyor, çocuğu yere bırakıyor. Hayır, çocuğu bir bez çantaya koydu ve bez çantayı çatıya koydu. Yaptığının yanlış olduğunu anlıyor, yoksa bu çocuklara sahip olduğunu gizlemeye çalışmazdı ve onları bir çantaya, bir bez çantaya koyup saklamazdı.
Çatıya koymazdı ya da en son bulunan diğer çocuğu bir çantaya koyup dolaba koymazdı. Bu ağır bir akıl hastalığı yaşayan birinin bir suç işledikten sonra göstereceği bir davranış değildir.
Ve son olarak Matt, biliyorum ki her eyalette bundan sonraki adımlar bazen biraz farklı olabiliyor ve şu anda parmaklıklar ardında tutuluyor. Kolluk kuvvetleriyle görüşmüşler ve otopsi sonuçlarını bekliyorlar. Duruşmalar açısından bundan sonra ne olmasını beklersiniz ve bir davanın başlaması için zaman çizelgesi nasıl olurdu?
Bir sonraki adım ön duruşma olarak adlandırılan ve kefalet duruşmasının planlanacağı bir aşama olur. Bunun olup olmadığına bakılmaksızın. Bunun gerçekleştiğine inanmıyorum. Sanırım o dün tutuklandı. Ama nihayetinde o ön duruşmadan sonraki süreçteki bir sonraki adım, sanığın bir sulh hakimi veya yargıç önüne çıkacağı ve savcılığın olası sebep duruşması sunacağı bir ön inceleme duruşması olurdu. Burada bu davanın Pennsylvania'da Common Pleas Mahkemesi olarak adlandırılan mahkemeye ve nihayetinde bir duruşmaya taşınması için yeterli bilgi var.
Sonucun ne olacağını göreceğiz. Batı Pensilvanya'dan çıkan bu hikaye gerçekten çok üzücü. Ceza savunma avukatı ve eski savcı Matt Mangino, Batı Pensilvanya'dan katılıyor. Law and Crime'da sizi ağırlamak harika. Katıldığınız için teşekkürler.
Teşekkürler Chris.
Law and Crime'in On the Case programı sona erdi. YouTube ve Spotify'da bizi takip edin. Ben Chris Stewart. Bir sonraki sefere görüşmek üzere.